Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Küçük bir bulmaca oyunuyla tekrardan karşınızda. Kardeşlerim, biz küçükken bize anlatılan bir bulmaca vardı. Büyük bir ihtimal tilki, hayır, kurt, kuzu ve tavuk. Bir tane adadasınız, ortadan bir nehir geçiyor ve bunları kurtla baş başa bırakmadan karşıya geçirmeniz gerekiyor ki hayvanlarınız ölmesin. Aynı o mantıkta kardeşlerim bir oyun. Şimdi oynadıkça daha net anlayacaksınız. Once upon a time there was you. Bir zamanlar onlar ve sen. Aynen öyle. And you had three friends. Üç arkadaş. Well done. Tilki, yem çuvalı ve bir tane chicken, tavuk. Why a fox ask? Peki tilkiye bir soralım. Sana turuncu bir köpek gibi göründüğünü söyleseler hoşuna gider mi gibisinden bir şeyler söylüyor. Ne hissedersin diyor. Hayır hayır. Kesinlikle hayır. Okey. You let get over the other mountain. Aynen, bunların hepsini karşı tarafa geçirmen gerekiyor. Ama her seferinde sadece kabine bir tane misafir, bir tane yolcu alabiliyorsun. Okey. Başlayalım o zaman bebeğim. Nanda bu iş bizim işimiz. Şimdiki. Aynen öyle. Bakın mantık şu. Yem çuvalını alırsam tilki ile tavuk burada tek kalmış olacak ve tilki tavuğu yiyecek. Ama bu sefer tilkiyi götürürsem yem çuvalıyla tavuk tek başına kalmış olacak ve tavuk yem çuvalını yiyecek. O zaman ne yapıyoruz abi? Anında tavuğu alıyoruz. Bebeğim sen benimsin. Ne, seninle bir yolculuğa çıkmamıza ne dersin? Şş, minnak şey seni. Ha, hadi bakalım. Bu ne? Abi sanırım burada ölebiliriz. Şş, kış kış. Anda öldük. Lan sen nesin orada ha? Ha. Kademit bebeğim. Aç. Don't come. Ha, hepsini birlikte getir diyor bana. Sen şaka mısın aslanım? Bebeğim sen şurada otur. Ha. Aa, gitti. Vallahi. Aa, ben de gittim. Kademit ya. Demek ki neymiş? Burnunuzu her işe sokmayacak mısınız? Aynen öyle, kesinlikle. Karşıdaki adam da hepsini getirmen gerekiyor diyorum. Vallahi tek seferde gelemezsin. Tamam gidelim abi. Şuradaki elemanı düşüreceğiz, unutmayın. Aa, aşağı tarafta bir şey var. Acaba oraya düşersem ölür müyüm? Vallahi merak ettim ama merak ettim. Fazla merak iyi olmaz abi. Fazla merak iyi olmaz. Bebeğim sal beni. Sevimli tavuk. Sen burada bir otursana. Tamam mı? Aslanım sen bir aşağı git ya. Lan da böyle. Geçmiş olsun. Etrafta etkileşime geçebileceğimiz herhangi bir şey var mı? Tamam, bu tarafta yok abi. Hızlı koşma da yok. Bebeğim bekle. Hemen ilgileneceğim seninle.
Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Üstün zekam sayesinde bu bulmaca geçeceğiz kardeşlerim. Karşı tarafta var mı biri? Karşı tarafta tırmanan birileri yok. Nice. Vallahi iskeleti de attık aşağı. Ha, daha hızlı git. Ha. Okey. Sal benim. Şimdi kardeşlerim karşı tarafa bunlardan birini rahatlıkla geçirebiliriz. Tilkiyi geçiririm. Sonra tavuğu geri getiririm. Sonra bunu götürürüm. Sonra tavuğu götürürüm. Aynen öyle. Tilki benimle geliyorsun bebeğim. Kesinlikle benimle geliyorsun. Daha hızlı, daha hızlı bebeğim. Bas gaza gitsin. Ha, daha da hızlı. The Fox, the Bag, Fox, Rise mı? What the fuck? Ne diyor bu? No wait. Ha. Biraz daha yaklaşmam gerekiyor. The Fox, no wait. Earn it. The Fox, the Bag. Vallahi çok karışık şeyler diyor. Bebeğim sen şurada bekle. Tavuk sen benimle geri geliyorsun. Tilki sen tek başına orada kalman gerekiyor. Şimdi tavuğu buraya bırakacağız. Yem çuvalını alacağız. En son gelirken de tavuğu alıp götüreceğiz abi. Ha, bu kadar basit. 5 dakikada bitecek. Umarım bir aksilik yaşanmaz abi. Tavuk sen orada durma. Ben sana güvenemedim. Ne anda burada dur sen. Talk to. Ha, konuş. Grains, grains. Kesinlikle grains. Ha, bununla konuşabiliyoruz mu? Alright. Go. Get the fox. Green is safe with me. Aynen öyle. Benim için kesinlikle güven. Fox'u götür. Fox'u diyor. Benim için güvenli olması gerekiyor. Vallahi korkuyorum diyor. Daha hızlı, daha hızlı bebeğim. Oradaki cibilliyesi de bizi bekliyor. Hepsini getirmen gerekiyor diyor. Tamam. Şimdi ne oldu? Bebeğim. Put down. Ne anda böyle. Sen de arkadaş arkadaş geçinin, tamam mı? Ve tavuğunuzu getirmeye gidiyorum. Bebeğim hızlanırsan sevinirim ya. Üf. Allah Allah. Her şey çok basit gidiyor. Vallahi çok kolay ilerliyor. Kesinlikle başımıza bir şeyler gelebilir. Bebeğim sen beni takip edecek misin acaba? Uy, bakın burada da bir merdiven varmış. Put down. No put down. Vallahi bu merdivenden çıkamaz bu tavuk. Maksimum yükleme bir insan ve bir item. Bir insan ve bir eşya. Okey. Hızlan. Fast. Sanırsam bulmacamız bitti kardeşler. 5 dakikalık video mu olur ya? Ha, sal beni. Hepsi burada. Gençler afiyet olsun ya. Vallahi afiyet. You made it. Başardın. Thank you for playing our games. Play game. Ana. Yeminle bir bulmaca daha iyisiyim ha. Play game diyelim de bari birbirlerine yediklerinde ne oluyor? Start bebeğim, start. Sal beni. Sal beni. Beni sal.
I'm a green allergic. Please save me. Lütfen beni kurtar. Most back from the island. Hareket eden adadan kurtulmak istiyorum. Nice gençler. Sen bebeğim şurada dur ya. Anam tavuğu aşağı atayım mı? Vallahi bir tavuğu aşağı atalım. Şşt, git lan aşağı. Ana gitmedi. Aa gitmiyor ya. Tüh. Aa, aynen böyle. Tavuk seni vallahi yem yapmak durumunda kalacağım bebeğim. Travel, no travel. Şşt, Tiki şu tavuğa 2 dakika göz kulak olsana. Sakın yeme ha. Vallahi sakın yeme. Bak bak. Bak bak. That fox, I feel bad for him. Onunla çok kötü hissediyorum. Bak siz arkadaşsınız. Sakın tilkinin hakkında öyle konuşma. Özür dile. You should bring right away. Beni bir an önce buradan götürmelisin. No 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 no. Kesinlikle seni buradan götürmemem gerekiyor. Aa ben gelene kadar yemiş olur onu. Kesinlikle ben gelene kadar yemiş olur. Şş, un çuval getirdim. Un çuval. Hı hı. Aa, what happened to Hen? Hen'e ne yaptın? Hen nerede? Vallahi Hen ölmüş olabilir arkadaşlar. Anda Hen görükmüyor. No Hen. Hen artık bir iskelet. Anda. Lan. Cibilliği sizi. Hen'e ne yaptı sizi? Aa. Thanks for the treat. Lol. Ha, goddammit. İyi görmüş olduk kardeşlerim bunda. Evet. Şöyle oyunumuza girelim de burada yavaştan videomuzu sonlandıralım. Evet 8 dakikalık bir video oldu ya. Çok çabuk bitti. Vallahi çok çabuk bitti. Evet kardeşlerim, umarım hoşunuza giderek keyif alarak eğlenmek istediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bay bay.